Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz.
Hoş geldiniz. Bugün slime videosu çekiyoruz.
Bak gölgem.
Ee, şimdi
Diğer seferinde video çekmiştik aslında ama videomuz silindi.
Aa, gölgem çıkıyor.
çok kötü oldu.
Çok kötü oldu, üzüldük.
Üzüldük birazcık.
O yüzden anneler gününe kadar beklettik.
Böyle yap, böyle yap.
Videomuz silindi.
Öyle yapıyor.
Atardık yoksa
Bak ben böyle yaptım.
Şimdi hemen üç tane böyle tutkalımız var.
gerisinde.
İki tane böyle büyük tutkal, bir tanesi de böyle küçük tutkal. Hemen sıkalım.
Bu seferki malzemelerimize birazcık farklı malzemelerden.
Ay ben gölge.
Evet, farklı farklı bir sürü bir sürü.
Kinetik kumlar falan da filandalarımız var.
Pul, sim.
Bu
Marketler kapalı, marketler diyorum ya.
bu senin oyuncağın
Kırtasiyeler.
Kırtasiyeler kapalı olduğu için slime'cı
oldu. Bu da
Biz de slime
falan alamıyoruz.
senin.
malzemeleri falan alamadık.
Evet, ancak bu kadar böyle bir şeyler alabildik.
Bak dur.
Tıraş köpüğü aldık, kinetik kum falan aldık.
Yok yok yok. La la suyu kaptı, suyu kaptı.
Yoksa hazır slime falan giriyor bunların içine çok.
Ve bu birazcık bu bu birazcık daha küçük oldu.
Bu seferki şey slime Allah fazla olacak.
Bu hep
Bu sefer üzerimize dökmemeye çalışacağız.
sen yap.
Ya benimki belli olmaz mı? Seninki <laughs> birazcık belli olur.
Kanka boyadan belli oluyor.
Koyu renk yapacağım da belki olmaz diye düşünüyorum. Evet, ben döktüm.
Çocuklar sessiz olun. Sessiz olun.
Yine tanıdıklarımız var burada yanımızda.
Ee, komşularımız e, Yunus'la falan, Yunus, Asena, Zeynep falan var burada.
Bu sefer benim kardeşim yok.
Ha?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar Cemre slime'ını şey yaptı.
Ama babam da.
Ben videoda döktüm, siz de gördünüz.
Tuttu. Benim ufak bir aksiliğim çıktı. Halama bir şey götürmem gerekiyordu iş yerine. O yüzden koşa koşa gidip.
Ben şöyle yardım edeyim şöyle.
Yani gidene kadar Cemre sıkmış bile yani.
Ama ben videoda sıktım.
Ama
Ben karıştırayım mı?
Karıştır kanka kendilerini.
yeter.
Yere atma.
Ben yok, kırılmaz kırılmaz.
Ben kendi kendime karıştırıyorum. Zeynep ses çıkarma olur mu aşkım?
Hayır. Yere atma oğlum. Ama iki yüz var ya. Olmaz.
Biraz kalabalık ses geliyor.
Bizden daha büyük.
Tutkal falan sıktım. Şimdi ben şey sıkmak istiyorum arkadaşlar. Birazcık kinetik kum koymak istiyorum böyle kokmak için.
Bence en son koyalım. Tıraş köpüğü kalksın.
Ama hayır kırılmadı.
Kanka e, çünkü kinetik kumun ezilmesini görmek lazım.
Ben
Ezilecek mi ezilmediğini. Ben bir de hafiften birazcık şey koydum. Çok değil.
ben şunlardan katacağım.
Yüzde on bir, yüzde on bir ama.
Bundan eziyorum kanka. Oha kanka çok güzel. Hemen ezildi.
Aa!
Aşkım sessiz ol.
Ama
Burada da Zeynep'le Asenat var. Slime meraklıları gibi bir şeyler.
Ben de katacağım.
Onları sonra
Gösterelim mi kanka?
Yok kanka.
onları sonra eğileceğim.
Ben kendim bilirim ben. Ama sessiz olun. Ben de kalktım arkadaşlar.
Şimdi, şimdi burada e, ben birazcık şurada highlighter var, onu takacağım.
Sen kimi kime gidelim?
Benim önerildi arkadaşlar.
Highlighter dedim ki sim yok olmadı ki sim. Farlardan biraz aldık.
Ben bunlar.
Şunlar ne? Şu yeşil kremin yanındaki ne?
O bir şey değil ya, sim.
Nasıl sim?
Şöyle.
Şunlar mı diyorsun?
O, o aynen Cemre'nin dokunduğu.
Bu şey deterjan.
Cemre'nin.
Bulaşık deterjanı.
Sarısı?
O da Fairy.
Hayır yere atma.
Marka verilmiş.
Aslında bir şey olmaz aslında.
Lütfen.
Hayır atmasın kızım, merdivenden inip çıkarken düşer.
Burada.
Ben, ben ona veririm.
O zaman sen git oraya kal, o atsın. Aa Zeynep kalk.
Evet, devam ediyoruz. Videomuzu ikide bir durduruyoruz ama.
Evet.
Evet, bundan da yapıyoruz. Aslında gel. Evet, bu da şeffaf. Ben hepsinden katıp en son karıştırmak istiyorum ama öyle bir şey yapmak da istemiyorum canım.
Şimdi ben şundan katacağım. Bu ne? Pantene şampuan. Şöyle.
Belki duş, ha, evet, mavi, beyaz.
Pantene'den biraz katıyorum.
Bak böyle.
Kim?
Sessiz oluyoruz.
Çıkayım şuradan.
Tam video çekiyoruz yani. Şimdi biraz bundan da katayım. Karışık her şeyden katacağım bunu. Slime'ım bozulsa.
Arkadaşlar hepsinden katacağız biz.
Bu ne kanka, böyle jel gibi akıyor?
Ha? O da Pantene'in şeffafı. Şu ikisinden birazcık katacağım.
Ha. Bu da benim jelim sanırım.
Hmm.
<laughs> Yüz jelimden biraz katmak istiyorum. Ay.
Bundan birazcık kattım.
Her şeyden katıyorum ben şu an.
Ben şimdi ev sabunu katacağım.
Şöyle bu da shower gel, yani shower gel derken duş jeli gibi bir şey işte, böyle mavisinde.
Ay bu da şey gibi ya.
Ben rengimi kırmızı yapmak istiyorum.
Evet.
Karar verdim, kırmızı.
Ben mor.
Emin gel böyle.
Biz önceden Rus nerede?
O gel.
Ne yapıyorsun Nuray?
Evet, devam edelim.
Ee, burada ben şöyle sarı bir jel karıştıracağım. Yani bu Fairy'nin değil mi Cemre?
Aa.
Evet, biraz da bundan kattım. Biraz da şu yeşil e, bulaşık deterjanından katmak istiyorum.
Kanka şimdiden ben kocaman olmasını istiyorum.
Zaten kocaman oluyor şu an benimki. İşte.
O ben o kadar katmadım.
Kat kanka, bir şey olmaz.
Katayım mı?
Kat kat, bir şey olmaz.
Bozulursa ne yapacağız?
Kanka üç tane tutkal kattı.
Evet, nasıl bozulabilir ki yani?
Nasıl bozulacak ki yani? Üç tane.
O zaman birazcık daha şampuan katayım arkadaşlar.
Ben şeyde birazcık şey katmak istiyorum ya.
Şevval'in yüz jelinden katalım.
Sen kime? Evet.
Sessiz olun.
Bir yere gitme. Burada da duş, e, duş, duş jelimi bu, su sabunu.
Kattım. Ma sıvı sabun.
Sessiz olun ama ya çocuklar.
Sıvı sabunu.
Kanka sana da katayım mı biraz?
Kattım ben.
Kat.
Ama görmüyorum sizi.
Duş jeli kattım. Ben hızlı katıyorum.
Sen belki gözüme olsun.
Sessiz olun.
Sessiz olun tamam. Kırmızı olacak. Biraz da bebek pudrası. Öyle katalım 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 katalım.
Oo, kocaman oldu.
Benimki bu kadar yeter. Un değil aşkım, bebek pudrası. <laughs> Un.
Yani evine göre değil mi? Değil mi?
Evet aşkım. Ama sessiz olun, konuşmayın yeter
Yeter mi?
Benim gizlice konu.
kanka. Ben bu simden katmak istiyorum.
Vay.
Farda e, sim aslında farı ez, ezin.
Kanka.
Kanka dikkat etmek gerekiyor demek ki.
Bir.
Cidden ya. Slime yaparken üstünüze çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Özellikle benim.
Senin bir de rengi
Ya bitirdi şey.
Kanka sen de kat istiyorsan birazcık.
minnacık bir şey kaçayım.
Aa bitirdi valla.
Al, kat kapağını kapat. Arkadaşlar ben pul katmak istemiyorum.
Ne diye?
Oha lan mor oldu benim slime'ım.
Kalk, olmaz öyle, olmaz, sen üşürsün, kalk. Kalk, ne yapıyorsun bunlar?
Biraz
Pardon.
Slime çekiyoruz.
Sorry.
sakın yaklaşmıyoruz biz.
<laughs> Burada.
O da o da
Kanka pul katacak mısın?
Yok yok.
Dur Zeynep.
Şşş, sessiz olun.
Pul katacak mısın?
Yok. En son ben katmak istiyorum.
Zeynep.
Böyle burada da siyah pullarımız var.
Beni.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Ay yere döküldü. Çok değil ama. Ben birazcık da krem katmak istiyorum.
Ben sıvı sabun bayağı kattım ya.
Kanka çay kaşığı nerede?
Bebeğim. Bak.
Kanka krem bitti.
Kanka katayım mı sıvı sabun biraz?
Kat kanka bitiremem.
Kanka fazla katalım mı?
Ne?
Fazla.
Kanka fazla katarsak bozulmaz mı çok?
Bilmem.
Sizi yorum.
Allah hayırlısı. Yorumlarımızı açıklayın.
Yorumlarınızı açıklayın. Yoksa diyeceğim ki yorumlara yazın bakalım. Aa!
Aynen.
Ay.
Gizem bana da katar mısın? Benim karıştırayım.
Al kanka burada. Kat sen de.
Anne.
Karıştıracağım.
Anne. Artık.
Ay düşecek düşecek.
İyi. Ay.
Ay.
Ay sen sen.
Ama sen gel bak buraya.
Evet devam ediyoruz.
Göremiyorsun.
Devam edip şu an benimki böyle biraz garip bir renk rengimsi oldu.
Bunda bir şey gelmez mi? Bir tane gelmez.
<laughs> Ben şimdi tıraş köpüğü katacağım.
Annem kandırdı değil mi? Babam mı kandırdı, annem mi?
Hadi tıraş O dönerdi şimdi.
Yaşasın. Hadi katıyorum. Ay çok güzel oldu.
Anne kardeşim gelecek.
Kanka çok güzel.
Geri geri gelecek.
Biraz daha da istersen.
O zaman katılaşıyor ve olmuyor.
Yok bu kadar yeter. Evet çok güzel olunca katılaşıyor evet.
Sert oluyor.
Ben fazla kattım sanki.
Arkasına koydum ben. Evet.
Değil mi?
<laughs> Ben o kadar katmayacağım.
Atamam bir
Kanka biraz sana vereyim mi?
Evet devam edelim.
Tamam yeter kanka. Çok katma. Benimki bozulursa seninki bozulmasın bari. Ama bence olacak ya. Ben inanıyorum.
Baksana şimdiden kızarmış kıvamında.
Ben de. Arkadaşlar ben rengimi böyle kırmızı boya katmak istiyorum.
Geliyorum ya.
Emin sen orada isteme sonra düşersin ha.
Gel biraz.
Emine kızım Emine sahip çık düşmesin orada kalk.
Açtım. Boyasını aldım.
Gel yanına otursun.
Şimdi döküyorum ben.
Otursun orada otursun.
Ben de moru alayım şöyle.
Cemre mor yapacak mesela.
Otur. Otur.
Nasıl açacağım ben bunu şimdi?
Oturayım.
Kanka ben nasıl dök?
Ama bak mi?
Oha. Oh my god.
Sen çok tatlısın.
Bu nasıl bir boya?
Kanka şunu açsana, açamadım. Sessiz olun. Kanka ikisini böyle birleştir, öyle sık daha çok gelir.
Ay, kedi şuraya
Böyle mi?
Ortadaki aynen.
otursana. Parmağına gel.
Kanka eldivenlerim attı.
Evet.
Heh tamam yeter bence kanka
Çok
Halıyı
koyalım.
tatlısın.
kirletmeyelim kanka, içine koyayım da sonra.
Para.
Kanka şunu açsana, anlatamadım ben şeyi. Oha şunu açsana.
Dişini aç, dişini.
Lan sonra diyorum.
Ya Cemre elim kirli.
Dişini aç.
Olsun.
Ne oldu?
Böbrek benimdi.
Açamadım lan.
Anneanneme versene o açsın.
Aslında benimkinin rengi çok harika oldu şu an.
Şeva şeva o o, o ilk benim
Sessiz olun.
Benimki pembe oldu ya.
oluyor.
Ben en sevdiğim renklerden biri oldu.
Ver aşkım ben şunu, şunu açayım.
Benimki pembe oldu.
Pembe pembe pembe.
Kanka benimki pembe oldu. Ben pembe sevmiyorum.
Kanka ağzım geldi mi?
Hayır benimkine geldi.
Bir biraz birazcık daha aşağı birazcık daha
Benim senin yanağına gelmiş.
Vallahi mı?
koysanız tam orandı değil
Vallahi.
Şimdi
mi?
Açtım.
kanka ıslak mendil az versene bana.
Birazcık daha birazcık daha
Saklan benim
Tabii.
olaydı.
Aşkım çantamdan ıslak ıslak mendil versene bana.
çantanın içinde.
İçinden çıkarsana bana. Bir tane. Çıkarır mısın bana bir tane? Elimi sileceğim de.
Ver ben çıkarayım ver.
Aşkım benimki pembe oldu.
Ben ben çıkarayım.
Ben pembe istedim.
En sevmedim.
Evet ben de hiç sevmiyorum.
Ben, ben koyacağım.
Ver bana, tamam ver, bir şey olmaz. Ellerim hep garip garip oldu.
Kanka bana da versene.
İki sıfır ne ikisi var?
Ay sen at, bana da bir tane versene.
Al kanka sen de bunu al ya. Şurada kirlet bir şey olmaz.
Tamam.
Çok kirletme. Ver şunu bana.
Ben vereyim.
Yok yok verme, bitti tamam.
Ver ver.
Ay
Ver ver ver.
Ver yok
eldivenlerim çok kötü oldu.
Al.
istemiyorum.
Oha.
Oha şey var.
Kanka beni.
Benimki de girdi.
Asenat ver bana, Asenat ver.
Kanka baksana.
Geldi. Ne? Geldi geldi.
Al. Bence daha güzel.
Geldi.
Sil.
Ay bence o küçük.
Oo.
Geldi geldi.
Ağza gelir.
Geldi. Geldi.
Ne ne?
Geldi geldi. Geldi.
Asanat. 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 Çıkar şunu. Çok güzel bu.
Geldi geldi.
Ha kaşıkla temizle diyor.
Evet.
Ha.
Edi. Geldi geldi.
Sil diyor.
Tamam bir dakika, tamam sil.
Lütfen.
Ver.
Evet.
Sessiz olun.
Hı.
Kanka benimkinin rengi çok değişik oldu.
Kanka senin sesin alanınız kirlense ne olur?
Üf ama. Derdime.
Seninki pembe oldu ama.
Evet benimki pembe oldu. Ben pembe sevmem.
Ben severim pembe.
Yunus nerede?
Ben de sevmem pembeyi. Ben severim.
Kanka kırmızı yaparak çok büyük bir hata ettim.
Vallahi maskemi mahvettim.
Ben birazcık ne koyabilirim? Birazcık yeşil mi koysam yok lan.
Yeşil koyamazsın, öyle maviye dönüşür.
Aa, ağrıma geldi mi?
Hayır.
Bak.
Kanka bu moru açtın mı sen? Kanka sen ne yapıyorsun? Ben çok fena oldu senin.
Bak ben nereye?
Kaniş. Kaniş. Seslen ona bir.
Kanka ver onu.
Bir dakika.
Kanka şunları koy şuraya. Kanka üstüme gelmesin diye öyle büyük bir şey yapıyorum ki şu an. Kanka bana da ver. Bak kanka bana da biraz sıkar mısın? Lütfen. Hafif bir şey. Tamam yeter yeter bence. Oo benimki unicorn renk.
Kanka renge bak. En sevdiğim renk oldu.
Kanka bana birazcık daha kat.
Kendimi bitirdim. Şevval'de sıra. Dur aşkım kameraya giriyorsun, elleme.
Oha ben.
Elleme, elim boyu olur.
Sıksın sıksın.
Kanka sen ne yaptın? Buraya döktün.
Evet.
Kanka etrafı batırdın. Cemre etrafı çok batırdı arkadaşlar. Sinir etti beni ya. Benim yine ben de mor yapacağım lan. Bakalım hangi mor daha güzel. Kanka sen moru bitirdin ya. Sen moru bitirdin bana. Bana ne bok bıraktın acaba?
Ya ben bu renk yapacağım. Tamam. Karar verdim.
Kanka biz bunu atalım bence.
Ya sus.
Asana at. Islak mendil tekrar iyi ıslak mendil ver. Çıkar çıkar, benim ellerim pis.
Çıksana ya. Ben çıkaralım.
Ya da...
Tamam iyi çıkarsın. İyi e, Zeynep'e ver, Zeynep bana versin.
Yiğit bana da bir tane çıkartır mısın?
Ben kartları vereyim. Ne?
Aşağı aşağı kartları verir misin?
Tamam ben bu renk yapacağım.
Sesine.
Kararlıyım.
Kanka seninki çok güzel oldu lan.
O tapta gerçekten
Kanka benimki pembe oldu.
Taptalar buradan düşecek.
Ya ben pembe sevmiyorum. Bunu biliyorsun.
Lacivert kat birazcık açık. Aa mavi katsana açık.
Taşların şuradan.
Benim Cemre biliyor, ben mavi pembe sevmiyorum.
Evet, en nefret ettiğimiz ikimizin de renk.
Sen de bir düşün.
Oha.
Pembe, pembe dünyanın en kötü rengi.
Bana bir tane ıslak mendil versene aşkım.
Bana bak, ben ona.
Tamam ben bir iki tane de birazcık mavi katıyorum. İnşallah mavi güzel yapacak.
Mor olur bence ya.
Benimki lila oldu lan.
Arkadaşlar benimkinin rengi çok güzel oldu.
Oha! Benimki lila oldu.
Bak rengime.
Cemre'yi geçeceğimden eminim.
Kanka rengime bak. Rengime baksana bir.
Ben de. Hiç yapmadım ama çok severim.
Benimki lila oldu lan.
Kanka eldivenlerimi çıkarsam mı ki? Ama şey pis.
Çıkarma kanka. Boya var içlerinde. Kanka benim üstüme falan gelmedi değil mi?
Yok.
Oh. Var ya giderse annem var ya. Ağzıma var ya. Çok kötü bir şey yapacak ama ben söylemeyeceğim.
Döndü bile maviye. Mavi.
Evet. Benimki birazcık kanka benimki lila olmadı mı lan?
Yaptı galiba.
Benimki lila gibi ton oldu. Kanka bak şuna.
Şurası kırmızı, şuraya bir baksana.
Evet.
Burası kırmızı.
Burası kırmızı biraz. Leğenimi de kirlettim.
Elini şurayı kim ısırdı?
Isırmadı aşkım birisi. Evet birisi ısırdı. Yanlışlıkla oldu inşallah.
Ya seninki hangi renk oldu?
Kanka benimki hangi renk oldu? Çocuk haklı yani.
Mürdüm.
Ne?
Mürdüm rengi.
Mürdüm rengi mi var?
Evet, bu renk mürdüm rengi. Evet, benimki
Kanka ben de biraz mor istiyorum. Mor nerede bana?
dökülüyor kanka. Sana şöyle oldu.
Kanka sen bana dök ya. Dökemiyorum.
Rengini. Arkadaşlar ben rengimi şöyle size göstereyim.
Aşkım sen neden dokundun? Manyak.
Çok güzel. Ben boraks katacağım.
Benimki de böyle. Kanka bana biraz şey katar mısın? Rica etsem.
Aa!
Mor.
Çıkmıyor.
Çıkacak bir saniye. Daha demin de böyle oldu bir saniye.
Ben de mor katmak istiyorum. Ben de mor istiyorum. Ama ben
Ucuna gelirse söyle.
İstersen pembe de tak, pembe olmaz.
ama ben pembe sevmem ki aşkım.
Aşkım biz pembe rengini sevmiyoruz.
Hayır bu ne? Kanka bunu at bence.
Ya kanka mavi katsana sen birazcık onun şimdi.
Kanka mavi kattım.
Arkadaşlar ben boraks katıyorum evet.
Mavi kattım olmuyor artık.
Şunu da
Oğlum sen de büyümüşsün.
Asena.
Asena aşkım sessiz olun.
Ne çekil? Vay ben senden büyümüşüm buradayım.
Asenat. Asenat. Bir tane ıslak mendil versene.
Yunus Yiğit.
Ben
Al bu sefer Zeynep versin.
Büyümüşsen geçtim.
Zeynep.
Ay, aa, bir kez verdi ama.
Evet. Ellerime kavuştu. Verin bana, verin bana. Ver. Bir saniye.
Ben de vereyim mi?
Ama ben çok bana verme işte.
Şuraya koyarım.
Evet.
Hoppala.
Benimki arkadaşlar bitti.
Benimki olmadı arkadaşlar ya. Ya benimki dünyanın en kötü rengi gibi bir şey oldu.
Evet.
Ya pembe ile açık morun biraz karışımı oldu.
Güzel arıyor, güzel arıyor.
Mürdüm.
Güzel arıyor.
Anlamıyor.
Ya ben kanka pembe var çoğunlukla ya. Ya benim pembe sevmediğimi biliyorsun.
Bak sen onu benim üstüme getirsin. Kanka o yirmi dakika falan oldu.
Ben yoruldum.
Bir.
Mavi katıyorum şu an.
Ben yoruldum.
İki. Kattım valla.
Maviyle biraz şey yapayım bari.
Olmaz ki yine.
Benim en sevdiğim renk mavi.
Bak.
Ben maviyi çok severim ama mavi de çok güzel olmuyor. İşte o sıkıntı ya.
Keşke seninki kırmızı olsa.
Evet kırmızı aslında çok güzel bir renk olmasını isterdim yani.
Beğendi.
Şu an işte mavi.
Aa, atıyor.
Tamam yeter bence.
Atıyor.
Kanka olmuyor şu an beş damla kattım ama olmadı.
Bak aç onu.
Bir tane oyuncak var onda ama.
beş damla mavi katıyorum şu an.
Bak.
Olacak mı?
Bak.
Rengini açmıyor çok. Kanka şu mordan sık diyeceğim. Morlar bitti.
Kanka o hepsi bitti bitti artık morlar.
Ya ben...
Ha. Yunus bir daha eve gitme.
Alacağım.
Su burada.
Dur kanka ama telefonundan alamayız. Arkadaşlar ben elimi sokmak istiyorum.
Ama sokamazsınız.
Birazcık daha mavi katacağım ve ben bitireceğim bunu.
Ben elimi sokacağım.
Kanka şuraya mı değdi sanki? Yok değmemiş.
Kanka ben elimi sokacağım.
Kanka sokma.
Ay.
Sokacağım.
Bence sok.
Sokma.
Sok elini.
Sokma kanka.
Sok sok. Sok bence.
Kanka bence benimki çok güzel olacak. Bak bu sefer olacak. Bak ben bunu karıştırdım. Mor rengini verdi ona birazcık. Sence? Değil mi?
Tamam kanka işte mor, sen de anlamıyorsun.
Ama mor açık mor oldu. Güzel bir mor olmadı.
Girip çıkma.
Bu sadece bebekler için oynanıyor, biliyor musun?
Arkadaşlar.
Ben onunla oynuyorum.
Cemre'ninki çok güzel parlak mor oldu ya.
Emine ben bunu vereyim birazcık oynasın mı?
Ya inanamıyorum ya, benim
Evet oynasın, bak şöyle
Emin.
bahtsızlığım ne kadersizlik ya
yapalım.
Emin bebek.
arkadaşım.
Emir, Emir onu ver.
Emin bebek.
Islak mendil ver Cemre.
Emin.
Islak mendil bende değil valla.
Ya çok bahtsız bir kara kara bir bahtsızlığım var benim. Ben nasıl bir kızım? Yunuslara baksana, neredeler onlar?
Nereye gitti? Evin içine mi?
Evet. Emine oyuncağını vermeye gitti.
Yunus.
Evin içine girdiler. <laughs> Arkadaşlar Şevval Zırt kardeşine korktuğu için giriyor çıkıyor.
Benim korkum var, kardeşlik korkusu. Nasıl bir korkuysa o da.
Kardeşi ondan ayrılamıyor. Şevval de onu çok merak ediyor arkadaşlar.
Ben ondan ayrılırım aslında ama.
Ya sanki bizim göbek bağlarımız birleşik kardeşler.
Evet, bir de Cemre'nin bir tane kardeşi var ama.
Kanka benim göbek bağım birleşik demiş. Benimki kaybolmuş. Taşınırken Kardelen'le Yusuf'unki birleşikmiş.
Bir bağcığımı bağlamam lazım.
Sessiz olun.
Hasan Uncle Yunus nerede aşkım? Evin içine mi girdiler?
Yok.
Evet. Oyuncağı vermeye gitti.
Şunu ben bir karıştırayım güzelce.
Ya bir tane daha mı sıktın sen?
Evet.
Olmuyor ki. Olmuyor ki.
Benimki bu sefer, benimki de lilamsı bir şey oldu arkadaşlar. Lila oldu benimki. Kanka nerede, ne, nasıl oldu? Lila olmadı mı biraz?
Güzel oldu.
Kanka Cemre bitirdi, ben hala daha yeni boraks katıyorum şu an. Boraksını katayım.
Ya bizim slime'ımız neden katı oluyor arkadaşlar ya?
Öyle oluyorlar, bilmiyorum ki.
Oldu mu seninki?
Evet. Ama elleme. Dur dur, kamera çıkıyor. Git git git.
Kameraya çıkmayın ya. Ben biz bir şey çekiyoruz şu an. Bakın mesela Yiğit'in yeri çok arka.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Slime'a su katılınca çok güzel olur bence. Ya bu slime'a bayıldım.
Ben bir kez slime'ıma su basmıştım, bozulmuştu.
Benimki de <laughs> benimki şu an çok kötü oldu şu an ya.
Ondan katmayın bence.
Aşkım sen Yunus'u çağırır mısın bize?
Kanka benimki de öyle oldu bak. İlk başta benimki öyle oldu bak, şu an toparladım ben de.
Yu- Aşkım Yunus, Yunus'u çağırsana bebeğim bana.
Senin
Bir şey söyleyeceğim de.
Evet, kenarda kenarlarımı da topluyorum.
Yunus Emre gel.
Yiğit ne yapıyorsun oğlum, izliyorsun ha?
Yunus Emre.
Benim rengim çok kötü oldu. Ben şu an çok mutsuzum. Bu ne ya?
Olur olur.
Ya. Geliyor.
Ya Allah aşkına ya. Of.
Oldu ya.
Cemre.
Sever geliyor.
Cemre'nin rengi çok güzel oldu.
Kızım yapma sana.
Gel. Gel burada sen yap gel.
Al şunu.
Gel buraya.
Bir tane daha bırak.
Gelsene.
Gene oraya gelemem ben şu an, dur.
Yunus içeride mi yani?
Kanka bu sefer cidden güzel
Geliyor.
O nedir?
yaptım.
Slime.
Slime.
Çocukların şey, video çekiyorlar.
Dökülme.
İnternette paylaşacaklar.
Yo, internette paylaşmayacağız.
Hmm, böyle cesaret var mı?
O slayttan çıkmış ya.
<laughs> Haklı. Çok haklı.
Evet, sıramdan çıkmış değil mi baba?
Bugün içeri yok, fazla burada takılma ikiniz hadi.
Hı hı.
Otur burada.
Beni burada kalacağım. Hı.
Sen parfüm aldın mı?
Ben de elime alıyorum.
Yok abi şöyle.
Benimki çok pofidik oldu.
Bakayım.
Doğru bir tane. Ya şimdi yarısını bitirene kadar dört ay geçer.
Bilmiyorum, benimki neden bu kadar değil? Benimki daha şey kanka.
Cemre'ninki biraz katı oldu herhalde.
Yo hayır bak. Çok güzel. Kanka, kanka biz büyük yapmıyoruz.
Slime küçük olunca tıraş köpüğü de böyle fazla falan üstüne fazla olunca şey oluyor.
Aynen. Gitmiyor. Yani bu slime'ı büyük, sessiz olun.
Bu senin babanın mı?
Yunus geçme. Ee,
Ne alacaksın yine?
Hepsi.
Tamam.
slime'ı ve mesela bu tutkallardan kullanıyorsanız beş paket katacaksın.
Ya bir türlü. Yani aynen.
Büyüğünden.
Aynen.
Aa, ellediniz mi?
Sessiz olun.
Evet.
Hmm, yani bu kadar oldu artık.
Sen bana versene sıranı.
Dur be aşkım, zaten şu an sert sert oldu, ben benim şu an sinirlerim tepemde.
Ben de elleyeceğim.
Tamam bir susun ama sessiz olun.
Yemin et.
Siz ama kanal bir dakika dur şunu bir atalım.
Ama bir sessiz olur musunuz?
Sessiz olun. Yiğit aferin, böyle şey yap, aferin. Aferin, benim destekçim artık Yiğit. Kanka krem bitti. <laughs> Ben bu kremi yenilemem lazım. Annemin kremlerinden biraz koymam lazım.
Benim.
Ben bütün kremimi harcadım şu an.
Ben vallahi krem katmama gerek yok.
Benimki ama şu an
Iy, yavrum mu?
Aa, ayaklarım uyuştu arkadaşlar.
Öyle yapma, böyle yap. Bak bizim gibi olur böyle.
Şeva vallahi yağlı ettik beni.
geri zekalı krem.
Yağlı.
İyi. Şuna bakın, bu sizin canınızı istiyor.
Gel o zaman. Emin bak öyle değil. Bak.
Emin buraya doğru gelmesin hiç, tamam mı?
Tamam.
Kay oraya. Otur oraya Emin. Hı.
Ay ya biraz dayı.
Kanka benimki böbrek gibi oldu.
Tamam mı oğlum? Kızım kay oraya.
Oha kanka benimki cıvıdı bak.
Tut Ye ye.
Zeynep. Kardeşine bakın.
Bu ne? Bu ne?
Ya sana biraz.
<laughs>
Ya benimki, ya bu ne bahtsız bir kızım
Ya ya.
Kanka bir ellesene benimkini, bırak onu.
ben ya. Kanka sen bunu düzelt.
Kanka bir elle benimkini.
Ya tamam Cemre sen de övme akşam beşin sinirleri biraz daha artıyor ya.
Au kafama çarptı.
Ya Cemre'ninki çok yumuşak ya.
Vallahi duyamam.
Ya benimki cöbrek gibi oldu ya.
Vallahi neden vuruyorsun ya?
Çöbrek değil böbrek o.
Şöyle sen valla valla şöyle yapasın beni
Biraz yap sonra geçer.
Kanka bu ne
Buranınki.
Bak senden büyüdüm ben.
böyle? Yapıp birbirine girmiyor.
Kocaman oldum ben senden. Valla süt görmeye girdim.
Oley!
Sese bakın, sessiz olun.
Süt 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 kocaman oldum. Kimin? Ya ben getir getir vallahi getir.
Evet, tabağımı da göstereyim şöyle bomboş.
Ya Cemre gel bunu düzeltelim. Düzelt, videoyu durdur, düzelteceğim.
Burada.
Aynen biz bu slime'ı düzeltip gelelim arkadaşlar.
Orada
Arkadaşlar ben ne bahtsız bir karam var, ne bahtsız bir kızım ya. Ya ben
Arkadaşlar ben yaptım ama
ne patates kızlar
Ce benimki
Şevval'inki
böyle.
ciğer gibi oldu.
Baba.
Bunu alalım şeyde kızartalım yani.
arkadaşlar Şevval'inki olmadı.
Adana dürüm. Oh, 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 oh.
Yapışmıyor, yapışmıyor birbirine.
Çok severim ben Adana dürüm yapsana bir kere.
Sebebini de bilmiyoruz.
Kanka gel yakınlaştırsana bir.
Asenat çekil. Yunus. Şunu da oyuncağını yapına koymasın. Arkadaşlar biz bir Şevval'inkini bence arkadaşlar
Yunus bir Cemre bir te telefonu getirsene gösterelim. Şöyle şöyle değil, şöyle değil, şöyle. Koy bakalım. Ha. Tut şöyle. Hı. Bastım bir yere. Baksana benimki ciğer gibi oldu. Yapışmıyor. Bakın şimdi yapıştırmaya çalışın.
yine ciğer gibi.
Yapışmıyor, yine kalıyorlar ya.
Şimdi benimkini göstereyim arkadaşlar. Bakın aynı malzemeleri kattık. Benimki de böyle pofuduk bir şey oldu.
Ben fazla herhalde tıraş köpüğü kattım herhalde. Açılmıyor çünkü.
Sen birazcık gelsene bir şey yapacağım.
Benimki yapıştı. Ben yapacağım.
Evet arkadaşlar böyle işte.
Arkadaşlar ben kendime yeni slime yapacağım çünkü e, sizin gibi bunu böyle bir poşete koydum. Ciğer gibi oldu. Olmuyor ama Cemre'ninki ya hakikaten gerçekten dünyanın en iyi slime'ı oldu çocuklar.
Ya bana versene onu. Ya burada ben mavi.
Evet arkadaşlar biz slime'larımızı yaptık. Şevval'in şansına e, slime'ı
Bir de bir de bir de.
Vi burada paranı ver.
olmadı.
Benimki olmadı. Çok kötü.
Hatta iki kez denedi.
Onlar kimin?
Bakın diğeri de
Hepimiz için dondurma alacağız.
Ee, ben
Ha, şimdi alma, rüzgar esiyor.
diğeri de böyle oldu.
Çıplak.
Yani Şevval'in şansına çok kötü oldu ama benimki oldu.
Dondurma yiyecek mi? Rüzgar esiyor, hasta olursunuz. Hayır. Böyle, <laughs> böyle yapıyor.
Ben iki tane yaptım. Bakın bekleyin, durun durun.
Ben yiyeceğim diyor. Bir müsaade et.
Arkadaşlar işte böyle.
Arkadaşlar ben iki tane yaptım. İkisinde de aynı şey oldu ya.
İkisi de kötü oldu.
Elime aldım.
Belki de Şevval'in bugün nazarı var.
Sen sen
Yani belki de olmadı şansına.
Baksanıza bir tane mavi yaptım böbrekleşti. Bir tanesini de mor yaptım böbrekleşti.
Yani düşünebiliyor musun şansına?
ben ben yavruyum abi.
Cemre'ninkine bir bakabilir misiniz?
Hayır ben geldim.
Ya ver bana. Ya ya Cemre bana gülüyor ve sinir etti var ya.
Kurt baba orada.
Ya şunun güzelliğine bakın ya. Ya şunun güzelliğine bakın. Ya öf.
Yunus Emre'ye veriyor.
Kanka otuz dakika oldu bence kapatalım.
Evet arkadaşlar biz uzatmayacağız cidden.
Arkadaşlar şimdi videomuzu
Dur bir dakika orayı.
Ee, arkadaşlar kanal, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna atmayı, basmayı unutmayın.
Vereceğim sana.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
hoşça kalın.
<laughs>
Eğer beni seviyorsanız like atmayı unutmayın.